Kalp ve damar cerrahı doktor öğretim üyesi Rukiye Derin Atabey, koronavirüs pandemisi sürecinde dünyada üretimi duran varis telini daha az maliyetle üretti. Doktor öğretim üyesi Atabey, varis teli prototipiyle Amerikan Büyükelçisi tarafından desteklenen Teknokent ve Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğinde gerçekleştirilen Teknoloji Tabanlı Kadın Girişimciliğini Geliştirme Programı yarışmasında Kadın Girişimci En İyi İş Fikri kategorisinde birinci oldu. Atabey konuyla ilgili şunları söyledi.
Dünyada normalde Hindistan ve Fransa'da üretilen ama pandemiden dolayı artık üretilmeyen bir varis teli ürettik. Bu varis telinde bizim farklılığımız bir ışık kaynağı olması ve tel yapısının farklı olması. Bunu biraz daha geliştirerek ABD'nin kadın girişimci yarışmasına girdik ve bu yarışmada da birinci olduk. Bundan sonraki süreçte de TÜBİTAK'a başvurduk. Ve TÜBİTAK'tan alacağımız yatırımla ve yeni yatırımcılarımızla patent sürecimizden sonra ürünü üretmeye başlayacağız. Bu ürünü ürettikten sonra önce ulusal, sonra uluslararası bir şekilde ürünü daha fazla geliştireceğiz. Normalde bu tel 100 santimlik, biz 75 ve 50 santimlik farklı boyutlarda tel yapacağız. Bizim tel yapımız çok farklı. Hem esnek hem sert değil. Ve bunun ucunda bir ışık kaynağı var. Işık kaynağı sayesinde mapping haritalama yapıyor. Direkt teli ciltten gönderdiğimizde cilt altından cildin üzerinden kırmızı şeklinde ışığı görebiliyoruz. Bunun maliyetleri normalde dünyada çok pahalı ama biz çok ucuza üretip yine ucuza satmayı planlıyoruz. Bundan sonra hiçbir yerde varis ameliyatı yapılmayan klinikler kalmasın diyoruz. Çünkü varisler biliyoruz ki derin ven trombozu dünyada en sık ölüm nedeni ve bunun da en sık nedeni varislerdir. Onun için varis tedavileri bizim için önem kazanmaktadır. Ayrıca kliniğimizde